Herkese merhaba. Sezon ortası incelemesi için niyetlenip 6. bölüme kadar gecikince her bölüm esnasında aldığım sesli notların bir saati aştığı ve bu bir saatten özetleye özetleye 8 sayfalık bir kritik çıkardığım ama umarım dinlerken katılsanız da katılmasanız da hoşunuza gitmesini umduğum Wheel of Time eleştirime hoş geldiniz. Dizide eleştirecek çok fazla şey olsa da özetle bütün eleştirilerimi reji ve kurgudaki şaşırtıcı acemilikler ve bir miktarda senaryo yazımındaki ufak yetersizlikler üstüne kuracağım. Ve ilk olarak da dizinin de ilk sahnesinden bahsederek başlamak istiyorum. Çünkü bu sahnenin zayıflığının bir miktar dizinin de şu ana kadarki sorunlarının niteliğini yansıttığını düşünüyorum. Dizi Moiraine'in etrafında 360 derece dönerek kadının giyinmesi ve üstte de dizinin geçtiği evrenin tarihinden üst sesle bahsetmesiyle başlıyor. Bu noktada kitabın kendi ilk bölümünün sanki bir dizi başlangıcı gibi hem de son derece güçlü yazılmış olduğunu hatırlıyorum. Kitabı yarım bırakmış olduğum için bundan sonrası sadece tahminim olacak. Bu ilk bölümde okuduğumuz karakterle sonra bir daha karşılaşmayacağımız için ya da en azından uzun süre görmeyeceğimizi tahmin ettiğim için bu kadar para ve zamanı bu bilinmeyen karaktere harcamayalım demiş olabilirler. Çünkü şu an çizgi romanından alıp koyduğum çizimlerden de gördüğünüz üzere oldukça para gerektiren bir sahne. Ya da seyirciyi bir karakterle tanıştırıp sonra onu bir daha göstermemek yerine hep görmeye devam edecekleri karakterlerle başlayalım daha iyi olur da demiş olabilirler. De Robert Jordan da kitap yazarken bunun farkında değil miydi ki böyle bir başlangıç yapmıştı? Üstelik fantastik edebiyat pek benlik bir şey olmadığından biraz da bu yüzden kitabı yarım bırakmıştım. Ama çok da erken bırakabilirdim. Eğer hikaye direkt İki Nehir kasabasında başlasaydı. Jordan'ın yazdığı ilk epilog bile kitabı daha uzun süreliğinde bağlamıştı. Jordan okuyucusuna kanca atmayı becerebilen, kalemi güçlü bir yazar. Ve nitekim bu kadar sene bu kadar insan ilk kitabı boşuna göklere çıkarmıyor. Devam kitaplarını o kadar övmüyorlar ama ilk kitabı başyapıt seviyesinde görüyorlar. O zaman yine aynı psikozla mı karşı karşıyayız? Yani uyarlama senaristlerinin uyarladıkları eserin yazarından daha iyi bildiklerini sanmaları gibi bir durumla mı karşı karşıyayız bilemiyorum. Yani bakınız Foundation. Kitapta bu epilogdan sonra dört genç karakterimizin köy hayatı üstüne epey bir vakit harcandığı için herhalde okuyucuyu sıkmamak niyetiyle o çok güçlü dediğim giriş bölümünü yazmıştı Robert Jordan. Dizide bu kanca yok. Onun üstüne de şimdi 4 tane karakteri uzun uzun anlatırsak seyirci iyice sıkılır dedikleri için şöyle bir karakterlerin üstünden öylesine geçip şak diye köy baskını aksiyon sahnesine geçiliyor. Yalnız üst üste iki hata yapılmış oluyor o zaman. Bir, dizi güçlü başlamamış oluyor. İki, karakterleri tanımamış oluyoruz. Üstüne bir de köy baskını sahnesinin acemice ikinci sınıf çekilmiş olması gerçeği de binince yani ilk bölüm bu kadar para yatırılmış diziler arasında belki de en zayıf başlangıcı yapmış, izleyiciyi başlangıçta en az kavramış dizi olarak karşımıza çıkıyor.
İşte o genel sorunların niteliğinden kastım hep daha iyisi olabilecekken, bu seçenek ellerinde varken ancak vasatı yakalayabilmiş olmaları. Şu ana kadar ki 5. bölümden sonra bu kritiği yazıyorum, diziyi bu şekilde seyrediyor diyebilirim. Dizideki en büyük sorunlardan biri de dizinin niyeyse birinci sınıf yönetmen ve kurgucu eksikliği. Reji o kadar acemi ki devamlılık hataları, çekmeyi unuttukları eksik sahneler gırla. Kurgucunun iki sahne arasında zaman geçtiğini göstermek için başka karakterleri atlaması gerektiğini unutması, özellikle bir sahnede Nynaeve'i Beyaz Kale'deyken sahne değiştiği anda kendisini şak diye Rand ve Mat'in odasında bulmamız, araya başka bir sahne koyamayacak kadar acemi mi bunlar diye sordurtuyor insana. Bunun gibi ufak tefek hataları tek tek ele alsan tamam, hoş görülebilir şeyler. Hatta buna mı taktım bile denebilir. Fakat sorun şu, bu hatalar bir ya da iki kere yapılsa hoş görülebilir. Ama 3 sahnede bir hata görürsen o zaman ortada bir acemilik var demektir. Ve ne kadar hata arama derdinde olmasan da, ki ben öyle bir izleyiciyim, asla hata aramam. Çünkü birinci amacım seyrettiğim şeyden zevk almaktır. Ama ne kadar hata aramıyor olsam da sürekli 5 dakikada bir bir hata görünce hikayeye dahil olamıyorum. Aha yine bir kamera hatası, aha yine bir devamlılık hatası, yine bir sahne eksikliği falan derken diziye bir türlü kendimi veremiyorum. Ve diziye getirilen çoğu olmamış deyip kestirilip atılan eleştirilerde bu acemiliklerin çok büyük payı olduğunu düşünüyorum. Zayıf oyunculuk, kötü efekt falan gibi öyle çok göze çarpan hatalar dışında, ki pek yok bence bu dizide onlardan. Asıl bu tip devamlılık hataları, yanlış kamera açıları, kötü koreografi, bunlar gibi ilk başta şak diye üstüne parmağını basamayacağın eksiklikler. Bunlar bence diziyi beğenmeyenlere olmamış dedirtiyor. Bu dizide ne yazık ki bu kadar para harcandığı söylenmesine rağmen yani nereye gidiyor o kadar para, o da muamma. Yani sanki Jeff Bezos bölüm başına 10 milyon harcadık derken 9 milyonunu vergiden kaçınmak için masraf olarak göstermişti. Diziye 1 milyon harcanmış gibi duruyor. Yani setler orta karar, efektler orta karar, oyuncular zaten büyük isimler değil. Dizinin 3'te 2'si ormanda geçiyor. Kalanın yarısı da zaten doğal ortamlarda geçiyor. Bilemiyorum bu kadar para harcayıp bu kadar ucuz görünen bir iş çıkarmalarının sebebini. Okuduğum kritiklerden bir tanesinde dizinin setleri için hem aşırı hijyenik ve yaşanmamış hissiyatı verdiğini hem de sanki bir Disneyland turu için yapılmış sahte setlerden, yabancı ülkelerde sürekli yapılan Renaissance Fair inşalarından farksız olduğunu söyleyip en azından seyyar satıcıları kameraya almamışlar, bu da başarı diye yazıyordu.
Farkındaysanız şu ana kadar senaryoya hiç dokunmadım bile. Henüz sadece filme dökülmüş halindeki acemiliklerden bahsettim. Birazdan yazılmış halinde de değineceğim. Öncesinde en son şu köy baskını sahnesinde göze çarpan bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu fantastik ve bilim kurgu eserlerinde bir şeyleri telekinetik olarak hareket ettirme sahneleri kıvırması en zor sahnelerden biridir. Çünkü gerçek hayatta karşılığı olmayan bir şey seyrediyoruz ve bizi bunun gerçek olduğuna kandırabilmeleri gerekiyor. Ve bunun püf noktası da iyi bir koreografide yatıyor. Yani oyuncuya işte sen kollarını öylesine savur, biz CGI ile kollarından çıkan ışıklar yaparız, etrafta bir şeyler uçurur, seyirciyi inandırırız. Böyle dediğiniz zaman işte sözlükte de gördüğüm bir cümledeki gibi Mori'nin komik hareketleriyle hiç de inandırıcı olmayan bir hava toprak bükme sahnesi falan seyretmek zorunda kaldık. Yani lafı geçmişken Avatar'ın her farklı elementi büken halkların nasıl farklı hareket edeceğine dair farklı koreografiler düzenlemelerini hatırlıyorum da bu dizi için bu kadar zahmete girilmemiş olması ya da beceriksiz koreograflar tutmuş olmaları diziyi seyrederken aldığım sesli notlara çok fazla yansımış. İlk bölümü neredeyse Amazon'un bizi trollemek için çekmiş olduğundan şüphelendiğimi söylemişim bir tanesinde. Ve kötü hissiyatım ikinci bölümde de devam edip ancak sonrasında yani belki bu dizi iyiye gidebilir demeye başlamışım. Eğer bu dizi batarsa, ki galiba batmayacak, iyiye doğru gidiyor sanki. 6. bölüm yine muhteşem bir sıkıcılıktaydı ama onu bu kritiğe dahil etmiyorum. Sezon sonu incelemesinde artık. Dizi gittikçe iyiye doğru gidiyor diyebilirim. Ama o çok istedikleri gibi bir kültürel ikon haline gelemezse Jeff Bezos'un yine Amazon Entertainment CEO'sunu azarlamasıyla sonuçlanacak gibi görünüyor. Ki adam Man in the High Castle, Yüksek Kale'deki Adam dizisi tutmayınca gerçekten de azarlamış. Yani ben de bir tane Game of Thrones istiyorum diye tutturmuş. Hatta niye bu kadar zorlanıyorsunuz? Sonuçta her tutan dizide aynı şeyler var deyip 12 tane şey saymış. Ve bu saydıkları da Amazon'un stream çalışanlarına memo olarak dağıtılmış. Bu sonuncusu iddiadan ibaret gerçi ama yani gayet olası bir iddia. Saydıklarından bazıları da işte ahlaki değerler, zorlayıcı bir antagonist, düşman, özdeşleşilebilir protagonist, ana kahraman ve mizah. Ha sanki bunları yerine getirmek çok kolaymış da neyse hadi bunu bir tarafa bırakalım. Bazı eleştirmenler, diziyi beğenmeyenlerden bahsediyorum, Jeff Bezos'a şey diyorlar, sırf para dökerek tutacak dizi yapılamayacağını öğrenmiştir belki diyorlar. Bense katılıyor olmakla beraber daha çok paraları yanlış insanlara döktüklerini iddia ediyorum. Gerçi sonuçta aynı yere çıkıyor. İyi dizi, iyi hikaye anlatıcıları ve bu hikayeyi filme dökmeyi ustaca yapabilenlerle çıkıyor. O da illa sadece parayla olmuyor tabii ki. Yani çark illa Bezos'un dilediği gibi değil, iyi hikaye anlatıcıların dilediği gibi dokuyabiliyor desek daha yerinde olur.
Biraz da senaryoyu yazarkenki hatalarından ya da bazı ilginç tercihlerinden bahsedelim. Senaryoda epey miktar uğraşılmış. Kitaplardaki çok katmanlı dünyada kaybolmayalım diye ellerinden geleni yapmışlar. Ama Jordan bu dünyayı anlatmak için binlerce sayfa yazmışken dizide 2-3 bölümde özetini çıkararak bize bu dünyayı inşa etmeye kalkıştıkları zaman biraz fazla yüklenmiş olmamız kaçınılmaz. Bir bölümde 30 saniye içinde Aes Sedai'lar arasında renk kodu olduğunu, farklı renklerin farklı işlevleri olduğunu, gentle yapmak diye bir işlem olduğunu, Ajah diye yeni ya da yeni olmayan bir şey olduğunu, Iris diye bir kontrolcü gibi bir karakter olduğunu, bütün bunları 30 saniye içinde öğrendik. Ve bu bilgi yüklenmesi yüzünden ya o an cidden ders dinliyor gibi zorlanmaya başlamıştım artık. Fakat bu konuda diziyi o kadar eleştirmeyeceğim. Çünkü gayet uğraşmışlar, görebiliyorum. Yine de vermek istediğim bir örnek var, onu geçmeyeyim. Şu beyaz cübbelilerin Aes Sedai'ları avladıklarını öğrendikten sonra dizinin en güçlü, en iyi yazılmış, en tehdit edici ve korkutucu karakteri şu siyah beyaz cübbeli adamın Moiraine'le yaptığı bir konuşma sahnesi. Bu konuşmada beyaz cübbelilerin Trollocs'larla da düşman olduklarını ve savaştıklarını öğreniyorduk. Tamam, bu cepte. Sonra bunların ayrıca Aes Sedai'larla da düşman olduklarını hatırlıyoruz. İkinci bölümün tek iyi sahnesi olan o çok güçlü ve bölüme dair umudumun tavan yaptığı o vahşi giriş sahnesini kastediyorum. Yani bölüm o sahneden sonra nasıl o kadar yere düştü hala şaşkınım. Neyse. Ve adam Moiraine'in yarasını gördükten sonra bu yarayı sadece bir Aes Sedai iyileştirilebilir deyip onu yolluyor ve o an kafamda bir soru oluşuyor. Eğer sen Trollocs'larla savaşıyorsan ve Trolloc yarasını ancak Aes Sedai'lar iyileştirebiliyorsa o zaman sen niye Aes Sedai avlıyorsun? Şimdi kitabı okuyanlar muhtemelen bu soruya cevap verebilirler. Ama ben okumadım ve dizi seyrederken bu noktada müthiş bir saçmalık görüyorum elimdeki bilgiler ışığında. Trollocs'lara karşı en büyük silahını yok etmeye çalışmak bana saçma geliyor. O zaman bu saçmalığın saçmalık olmadığını, neden olduğunu, neden Aes Sedai avladıklarını bana önceden söyle ki bu şekilde hissetmeyeyim. Bu sahnedeki hissiyatımın aynısı başka birkaç sahnede daha oldu ve hepsi binlerce sayfalık bir orijinal hikayeden özet sunulması yüzünden yaşanan şeylerdi. Kritiği uzatmamak için tek bir örnekle geçiyorum şimdilik ama işte böyle eksik bırakılmış noktalar da gitgide birikiyorlar ve senaryoda da o olmamış hissiyatının kök salmasına sebep oluyor. Ama yine de senaryo istese bile o kadar kötü olamaz. Olma ihtimali yok. Çünkü uyarlandığı kaynak çok zengin ve o kaynaktan tamam Ekşi Sözlük'teki eleştirilerden bazı şeyleri değiştirmiş olduklarını okusam da misal Foundation gibi kitapla neredeyse alakasız bir senaryo yazımına gitmemiş olduklarını biliyorum.
Bazı reaction kanalları seyrediyorum. Wheel of Time seyrederken kitapla ne derece uyumlu gittiklerini verdikleri tepkilerden ve sözlerinden alıyorum. Yani kaynağı iyi kullandıklarını biliyorum o yüzden. Ve bu sebepten senaryo isteseler de o kadar kötü olmayacaktır. Yani belki diyalog yazımını o kadar beceremeyebilirler ama açıkçası çok kötü diyaloglar da görmedim. Ha ilk iki bölümde bazı cümleler, özellikle Rosamund Pike'ın cümlelerini duymak yani kulak kanırtacak kadar klişe ve çocuksu gelmişti. Ama zamanla alışılıyor ya da daha iyiye gidiyor denebilir. Fakat ilginç bir kıyaslama yapacağım. Foundation incelemelerinde dizi yerden yere vurup senaryosunun rezaletliğinden bahsederken, David Goyer'a nefret kusarken şunu adama teslim ediyordum. Kendi kendine yeni bir senaryo yazarken ne kadar aptalca seçimler yapsa da kaleminin kuvvetli olduğunu, diyalogları, karakterler arası etkileşimleri güçlü bir şekilde yazabildiğini itiraf ediyorum. Buradaysa kaynak güçlü olduğu ve kaynaktan çok uzaklaşmadıkları için daha iyi bir senaryo olsa da buradaki yazarların kalemleri Goyer'dan çok daha kötü. Çoğu yerde çocukça, komik, zayıf şeyler yazıyorlar. Ona rağmen senaryo daha iyi. Ve sonuçta bu uyarlama Foundation gibi rezalet bir şey değil. Ha Game of Thrones'la kıyaslarsan ki 10 sene önce Game of Thrones'un ilk sezonundan sonra Ekşi Sözlüğe son derece eleştirel bir kritik serisi girmiştim. Çünkü çok daha oturaklı bir şey bekliyordum. Şu an bakıyorum da bu yeni uyarlamalarla kıyaslayınca herhalde sahip olabileceğimiz en iyi uyarlama Game of Thrones'muş. Ve Yüzüklerin Efendisi tabii ki. Şimdiki uyarlamalara kıyasla başyapıt gibi durduklarını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bir de bu dizinin kimisine göre handikapı, kimisine göre güçlü tarafı şu ki başka hiçbir fantastik eserde olmadığı kadar büyüye eğiliyor olması. Bu benim için bir handikap ve sebebi de şu. Bir bölümde beğendiğim karakterlerden birisi şoke edici bir şekilde öldüğünde hem diziye karakteri öldürdükleri için kızarken hem de bu kadar cesur bir seçim yaptıkları için farkında olmadan saygım da artmıştı. Yani tıpkı Game of Thrones gibi her karakterin her an ölebileceği fikrini bize verdikleri için dizinin albenisi gözümde 5 kat artmışken birdenbire işin içine büyü girip karakteri canlandırdılar. Ve dizi hem o kazandığı saygıyı, albeniyi yok etti hem de şu andan sonra dizideki tehdit unsurunun neredeyse sıfıra indirdi. Çünkü artık kimsenin gerçekten ölme ihtimali seyirci için kalmadı denebilir. Tam ölecekken sihirle iyileşilebilir. Ve bu hem tehdidi yok ettiği gibi hem de aksiyonla benim bağ kurmamı da engelliyor. Şöyle ki seyrettiğimiz şey ne kadar uydurma olursa olsun içinde yaşadığım gerçek dünyayla ne kadar bağını kurabiliyorsam o kadar o şeyin içine girebilirim. Yani misal iki kişi kılıçla birbirleriyle düello ederken biri kılıcın diğerinin kafasının 2 santim yanından geçirince oturduğum yerden o kılıcın 2 santim daha aşağıdan gitse diğerinin kafasını keseceğini bildiğimden karakter için heyecanlanabilirim. Çünkü gerçek hayatta bu olur. Ama işin içine büyü girdi mi gerçek hayatta bir bağını kuramıyorum. Kim güçlü, kim diğerini yenebilir, kural ne? Tam biri yenilirken çıkar büyü yapar, diğeri yok olur. Tam biri ölmek üzereyken kafası kesilmişken şak diye resurrect olur. Yani bu bana aksiyon ve karakter için korkma hissiyatı vermiyor. Belki sadece bana ve sözlükte okuduğuma göre az sayıda başka insanlara göre bir dert bu. Belki siz paylaşmıyorsunuz bu hissiyatımı. Ama filme dökerkenki bazı hataları onlar yüzünden herkesin kabul edebileceği tehdit ve heyecan yok edici noktalar da var. Yani Trollocs'lardan kaçarken at üstünde bizim karakterlerin suratlarında hiçbir korku ifadesi olmaması, sanki keyfine at sürüşüne çıkmışlar gibi tırıs tırıs at sürmeleri, hep bir tehditten kaçarken bir sınır noktasını geçip o tehdidin arkalarında kalıp devam etmemesi, bir planda takip eden kurtların diplerinde olması, plan değişince birden 20 metre geride olması, karakterlerin öylesine koşup sonra CGI ile arkalarına öldürücü gölgenin eklenmesi, savaş sahnesinde birinin ana karakterlerden birine elindeki silahı sokmak için öyle değil de vücuduyla üstüne atlayarak saldırması ki bu sayede dizinin karakteri öldürmemek için çabaladığını görmemiz, hem yazılan şeklinde hem de filme dökülmüş halinde her bölüm aksiyon sahnesi içerse de hiçbir aksiyonunda bir gerilim yaratamayan bir şey olmuş. Bu dediğime katılmayabilir biliyorum. Belki ben biraz acımasız yaklaşıyorum ama üzgünüm, şu ana kadar hiçbir karakter için korkmadım. Yani ilk defa birinin öleceğini düşündüm o bahsettiğim bölümde. Hemen sonrasında geri canlanınca da dizinin aksiyon notunu neredeyse 0 verdiğimi söyleyebilirim. Karakterlere gelelim. Dizideki 4 ana karakter sonra tıpkı yine Lord of the Rings'teki gibi birbirlerinden ayrılınca dizinin takip etmesi en az ilginç karakterlerine dönüşüverdiler. Zaten çok fazla tanımadan direkt aksiyona dalmıştık. Açıkçası pek de sevebileceğimiz şekilde yazılmamışlardı. Özellikle neden Rand'in Egwene'le ilişkisinin çoktan başlamış ve devam eder şekilde yazılmış olduğunu da anlayamadım. Çünkü eğer ilişki başlamamış ve platonikse seyirci Rand'le ve Egwene'le daha özdeşleşebilir, beraber olmalarını istedikleri için karakterlere daha bağlanabilirlerdi. Klişe diye seçmediklerine hiç ihtimal vermiyorum. Çünkü sonuçta bütün hikaye yılların fantastik klişelerinden ibaret. Sonuç olarak çok da izlemesi ilginç karakterler olamadılar. Yani Rand'i bir oduna oynatmaları da pek yardımcı olmuyor ne yazık ki. Yani aralarından bir Jon Snow, Ned Stark, Robb Stark, hatta Theon bile çıkmadı diyebilirim. Tyrion falansa hak getire. Yani bir düşünün. Tyrion bir masaya otursa, 10 dakika konuşsa sıkılmadan sonuna kadar dinleyebilirdik. Hem de ilk sezonda. Burada Rand 30 saniye konuşsa afakanlar basıyor. Egwene'i görmek bile istemiyorum. Perrin bir laf ettiğimi hatırlamıyorum. Yani bir tek Mat biraz karakterimsi özellikler gösteriyor. O da şimdilik çok sevilesi bir halde yazılmamış.
Bu dizileri tutması için uğraşıp karakterleri güçlü yazmamaları çok ilginç. Şu ana kadar gördüğümüz bütün karakterler Game of Thrones'un en zayıf karakterleri kadar bile güçlü değiller. Bakın Game of Thrones biteli yıllar oldu. Hala Twitter'da sevmedikleri insanlara, politikacılara hitaben isimlerinizi yatmadan önce Arya gibi sıralayıp öyle uyuyorum diye yazan tweetler görüyorum. Bu kültürel yapı taşlarımızı oluşturacak kadar güçlü karakterler yarattığı için, bunun için bu kadar başarılı olmuştu Game of Thrones. Yoksa ejderha mejderha falan değil. Ki ilk başlarda yoklardı bile zaten onlar. Burada ise Rand tam bir protagonist değil. Egwene bir hikayenin arzu nesnesi olabilecek bir karakter pek değil. Yani bu noktada dizinin 21. yüzyılda yapılıyor olması ve bu yüzden ana karakterlerin sırf fiziksel çekiciliklerine göre seçilip metalaştırılmalarının önüne geçildiği, daha SJW bir fikriyatla bu seçimlerin yapıldığı gerçeğini de hatırlıyorum. Tamam. Yine de SJW fikriyatta hiçbir derdi olmayan biri olsam da kafası eski model hikaye anlatımlarına daha yatkın biri olduğumdan ana karakterle özdeşleşip aha ben de onun yerinde olsam ben de ona aşık olurdum diyebileceğim ve buna sadece 5-10 dakika içinde bilinçaltımın karar verebilmesi için, çünkü film bu, 5-10 dakikada tanıyıp hemen aşık olmam lazım. Hikayenin arzu nesnesi olarak daha çekici bir Egwene olsaydı ve ilişkileri başlamamış olsaydı dizinin çok daha bağlayıcı olacağını iddia etmeme lütfen izin verin. Bu dizinin SJW fikriyatı meyilli senaryo yazımından ve buna getirilen tepkilerden iki tarafında haklı ve haksız yönleri üstüne yazdığım ekstra 1,5 sayfayı kritik çok uzadığı için sezon sonu videoma saklıyorum ve kritiği sonlandırmaya geçiyorum. Wheel of Time'ın kitaplarının Yüzüklerin Efendisi'nden sonra ama Game of Thrones'tan önce yazılmış olduğu gerçeğini bir kenara bırakırsak, bırakmak zorundayız çünkü dizisini bu diğer eserlerin uyarlamalarından sonra seyrediyoruz. Hatta Witcher'ı bile ekleyebiliriz bu listeye. Bu diziyi şu an seyrederken dizinin kendisine ait bir ayırt edici kimliği olup olmadığı konusundaki kararı size bırakıyorum. Çünkü bu konuda benim söyleyeceğim şey benim fikrim olacaktır. Bence dizi diğerlerinin türevi şeklinde gidiyor ve henüz orijinal, farklı bir şey sunabilmiş değil. Yani son derece aşikar benzerlikler dışında hikaye kurgusu, tehdit algısı, kahramanın yolculuğu şablonu ve yarattıkları dünya inşası olarak daha önce görmediğimiz hiçbir şey ne yazık ki içermiyor. Farklı büyü şekilleri diziye kendine has bir kimlik veriyor mu emin değilim. Bu konudaki fikirlerinizi siz de yazabilirsiniz. Ama Game of Thrones'a öykünürken o dizinin daha ilk sezonunda, hatta ilk bölümünde işte bunu daha önce görmemiştim dedirten sürüsüne bereket şey vardı. Bu dizinin de bu cesareti göstermesi gerekiyor. Yok göstermeyecekse bile en azından şu vasat, vasatın altı yönetmenlikten ve kurgudan kesinlikle kurtulup daha usta işi bir şeyler çıkarmaları gerekiyor. Eğer bu dizi ileride tutarsa büyük olasılıkla ilk sezonunu Kendisine ait bir kimlik aradığı, fantastik diziler arasından sıyrılmaya çalıştığı, kendi ayaklarının üstünde durmaya çalıştığı sezon olarak hatırlayacağız. Tutmazsa zaten dizi çöplüğüne atılacak başka bir başarısızlık olarak tarihe geçecektir. Bu sefer de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz şu kafayı tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi lütfen esirgemeyin. Her yoruma cevap yazıyorum. Twitter ve Instagram hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Cömert gününüzdeyseniz <laughs> Patreon hesabıma da beklerim. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşçakalın.